Yapalım.
Arkadaşlar merhabalar, ben Haqqus kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri sistem toplama videosu çekmiyordum. Ee, bu da vesile oldu.
Evet.
Vesile olan ne? Can sen anlat istersen.
Vesile olan e, Enes abinin yaptığı bağış bana DLive üzerinden yirmi bin lira bağış yapmıştı. Ben de o yirmi bin lira bağışı değerlendirerek cüzi miktar kaybımız olsa da yedi bin lira kadar bir kaybımız olsa da o bağışlarına bir sistem topladım Hakan abinin sayesinde. O da yardımcı oldu bana sistem toplamada. Şimdi hep beraber toplayacağız zaten.
Şimdi Can'ın kanalında zaten Can bugün geldi bize.
Öyle.
Dedi abi böyle böyle bir durumumuz var.
Aynen.
Biz de zaten çok sevindik. Can benim e, rehberim, Discord rehberim. E, o da Kahramanmaraş'ta yaşıyor. Ben de Kahramanmaraş'ta yaşıyorum.
Evet.
E, öncelikle hani sizin aklınızda oluşacak soruları tek tek bir giderelim. E, DLive platformunda yayın açıyoruz arkadaşlar. Yayıncıyız. YouTube'da zaten takip edenler ediyor. DLive'da da oyun yayınlarımızı değerlendirdik. Hani bir işin biraz maddi boyutlara dökebilmek için. Ee, bundan en güzel faydayı sağlayan Can oldu. Niye Can oldu? Enes Batur e, bir bağış yaptı. E, sponsor kim ben bilmiyorum. Takip etmedim çünkü. E, yüz bin lira civarında bir meblağ dağıttı.
Evet, pardon.
Bunda da en fazla e, paya sahip olan Can'dı.
Bendim.
Evet. Birçok kişiye beş bin attı, on bin attı değil mi?
Evet.
Ben YouTube'da gördüğüm kadarıyla beş bin attı, on bin attı.
Evet.
En fazla Can'a bağış yaptı arkadaşlar. yirmi bin lira civarında.
Evet.
Ee, bir ufak bir talihsizlik yaşanmış. Ben o arkadaşa şerefsiz demek istiyorum.
Ben de.
Şerefsiz bir arkadaş Can'ın hesabını çalıyor ve e, bütün parayı hesabına indiriyor. Ee, bazı araya birkaç abimiz mi girdi?
Evet, Metin abi o sağ olsun.
Ee, Discord şey pardon, DLive sorumlusu Metin abiye de buradan ben tanımıyorum ama teşekkür ediyorum. Araya girmiş ve e, Can'ın hakkını korumuş. Ne kadarını alabildin Can paranın?
Abi on üç binini aldık.
on üç bin. Yani Allah buna da şükür. O arkadaşa da buradan ben sesleniyorum.
Yani.
Yapma kardeşim. Bu dünyada yersin belki ama öbür dünyada katı katı çıkar senden. Şimdi lafı fazla uzatmayacağız. Direkt video toplamaya geçeceğiz. Bir yandan canlı yayın yapıyoruz. Bir yandan video çekiyoruz. Bir yandan tatlı yiyoruz.
Ben canlı yayın yapıyorum bir yandan. Evet.
Bir yandan da tatlı yiyoruz. Yani durum bundan ibaret. Şu eski platformunu göstereyim. Can'ın daha önce Ryzen üç iki bin iki yüzlü A P U bir sistemi vardı. Gördüğünüz gibi masası, odası, e, tek göz bir odada kalıyor kendi. Modemi, klavyesi, mouse'u gördüğünüz gibi burada kendi imkanlarıyla yayın yapmaya çalışan e, bir arkadaşımız Can. Biz de Discord ve e, mağazamıza gelip gidiyor. Yüz yüze tanıştığım bir arkadaşım.
Evet.
E, şimdi onun şöyle göstermek istiyorum. Parçaları burada. Bunların zaten ayrıca ayrıca videosunu çekeceğiz. Şimdi burayı toplayacağız, kaldıracağız. Yolumuza devam edeceğiz.
Bu arada videonun mağaza kısmını benim kanalımda bulabilirsiniz.
Aynen, alışveriş kısmını direkt Can'ın kanalından bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Alta ben linkini koyuyor olacağım.
Evden korkuyorum. Çökecek diye korkuyorum.
Yok abi yok, sağlam. Sıkıntı yok.
Ya böyle yer tahta. Aşağıda kim var?
Kimse yok.
Ya bir atlasam direkt aşağı uçacak gibi bir hissiyat var. Evet arkadaşlar, Can'ın buradaki platformunu dağıttık. Onu da zaten gördünüz. Platformu dağıttık. Şimdi bilgisayarını yavaş yavaş toplamaya geçeceğiz. Bir tane Ryzen beş iki bin altı yüzü var Can'ın. Şöyle yavaş yavaş açalım. Parçaları açıp hazır edelim. Ekipmanımız var. Tornavidamız vesairemiz falan.
İnşallah yok. Sıkıntı var mı?
Var var.
Tamam.
Ben boş gelmedim.
Dead before you leave.
Not on your life, Buster. I wasn't born yesterday. You don't frighten me.
RAM de bildiğin RAM yani.
Try that again and I'll kill you.
RAM ne RAM arkadaş?
Abi ben çok fena duruyor.
RAM çok acayip ya. Süper ya, bıçak gibi.
Vallahi çok fena duruyor ha. Aman aman aman.
Tek modu şimdi Ahmet Kral'a yaptıkları yorumu sana da yapacaklar. sekiz gigabayt RAM yeter mi?
Yeter abi.
Evet. Yayıncı adama on altı gigabayt. Evet, on altı olsa daha iyi olurdu ama biz kısıtlı bütçemizle e, yola çıktık. Çünkü Can'a daha masa da lazımdı. Ondan sonra koltuk lazımdı, oyuncu koltuğu vesaire. Ondan dolayı kısıtlı bütçeyle biz bu kadar yapabildik arkadaşlar.
Evet.
Geri kalan yedi bin küsürümüzü kurtarırsak duruma göre bir tane daha RAM alırız ilerleyen zamanlarda.
Aynen inşallah çalınan para kurtarılırsa
Evet, onu da helal etmiyoruz buradan, onu da söyleyelim.
yani hayal etmiyorum asla.
O kesinlikle helal etmiyoruz çalan arkadaşa ya da kimse artık duruma göre. Şimdi dokuz yüz yetmiş Evo Plus'ımız var. Bunun hızı muazzam. Ben bunu daha önce test ettim bilgisayarda. Can, sen alışık olduğun bir şey değil. Ama gerçekten çok çok güzel olacağına eminim.
Evet, benim alışık olduğum bir şey değil bilgisayarımdan dolayı.
Ama bundan sonra da zaten bu hızın aşağısına düşmezsin.
İnşallah.
Bu sistemin de bence kıymetini bil. Yani biliyorsun baban böyle bir sistemi sana öldürsen almazdı.
Evet, alamazdı.
Evet. Ya alamazdı değil işte yani. Her babanın gönlünde ister alayım evladıma. Ben biraz önceki parçayı ne yaptım bu arada? Poşet vardı ya.
Peki.
He.
Allah bilmiyor.
Ha, gözümüzün önündeymiş oğlum.
Allah
Ya benim de bak dün misal çocuklarımla gittim. Kızım iki yüz elli milyonluk bebek istiyor. Ya ben alabilir miyim? Ya alırım ama bu sefer de ay içerisinde sıkışırım. Benim için onun oyuncağından çok beslenmesi, gıda alması, büyümesi.
Heh, aynen.
Benim için öncelik onlar.
Hı hı.
Bunu ama kızıma, çocuğuma daha yaşı küçük olduğu için anlatamıyorum. Şimdi senin de babanın imkanı vardır ama aması şu. Belki o parayla senin eğitimine, belki başka bir şeyine.
Yani.
Plastik aparatı taktık şu anda. M ikiyi yerine yerleştiriyorum. Aa, çok değişik ve güzel bir şey olmuş aslında. Bu kadar.
Vallahi cık diye oturdu.
Vallahi cuk diye oturdu ya. Şuraya şap diye bitti.
Çok güzel.
dokuz bin tuttu arkadaşlar. dokuz bin küçük bir küsuratı var. dokuz bin diyelim. Ağzı düz monitör, klavye, mouse, ekipman, kulaklık. Değil mi?
Evet, hepsi var.
Mousepad'ine kadar çok şükür eksiğimiz yok.
Evet, mousepad'ine kadar aldım. Hı hı.
Bu arada senin kullandığın mouse şu biraz önce oynadığımız mouse muydu?
Evet.
Lan bir de mouse alır insanı. Nasıl mouse?
And this time, make sure they're all dead before you leave.
Not on your life, Buster. I wasn't born yesterday. You don't frighten me.
Try that again and I'll kill you.
This is the police. Hey, you in there. Come on out now and give yourself up or we're coming in after you.
İşte.
Şimdi GeForce G T X bin altı yüz altmış. Gönül istiyordu R T X alalım ama paramız buna yetti.
Aynen, sağlık olsun ya.
Sağlık olsun aynen. Bu da bize yeter. Can'ın hayallerinin biraz fazla ötesinde.
Üf. Doğru, hayal fazla.
Kutuyla bir işimiz yok. Kutuları buraya atıyoruz sesli bir şekilde.
Çok kötü çıktı be.
This is the police. Coming in after you.
Gel abi geliyorsan.
Baba kamera, kamera önünde durma.
Yok yok gel, sıkıntı yok. Onlar dursun. Onlarla uğraşırsak bugün gece bitmez bize. En son gidince halledersiniz. Evet, şu an itibariyle bağlantıyı yaptık. Denedik az önce. <laughs> Açılmadı teknik problemden dolayı. Kablo çıkmış yerinden yatırdığımız için.
Evet.
Bas bakalım Can. Allah bismillah.
Haydi bismillah.
Evet, şu an çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sesi falan gayet güzel. Şeyi de çok güzel ya. Ama RAM'in ışığı yanmadı.
Demin ışığı yanmıyor. Ben de onu fark ettim. Evet.
Hmm. Dur bakalım bir dakika. Böyle sadece görüntü alıyorum.
Makro tuşlarımız da var. Çok güzel. Yok makro tuşlar var şurada. Bu da.
Evet.
Yani bu sesin şeyi var. Ses kontrolü var. Nerede o?
Şu F'ne bas bakalım.
Bastım.
Ses. Ses.
Ses. Ha, tamam.
Konuşma.
Ses kontrol. Ses bir iki bir iki beş sekiz deneme. beş sekiz de güzel oldu.
Zıptı çıktı, zıpıttı çıktı, zıptı çıktı, zıpıttı çıktı.
Hoppa juppa hoppa juppa. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben görüntü alıyorum. Hepsini tek tek tan.
Sen video çekiyorsun abi. Sen video çekiyorsun he.
Çekiyorum.
Neyi çekiyorsun?
Oğlum nasıl niye çekiyorum? Hepsine kutu açılış yapmadık mı? Dallama.
Ha, yaptım.
Son ben finali neyle yapacağım?
Ne bileyim ben. <laughs>
Ne bileyim ben, kasanın, kasanın videosunun finali işte. Ne söylemek istiyorsun? Son sözlerini alalım. Bitti makinamız.
Evet. Sağlık bitti. Abi sen de eline kullan sağlık.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Yani senin hayallerini gerçekleştirmek bile bize bu saatte mutluluk verdi. Öncelikle onu söyleyelim. İnşallah bundan sonra yapacağın yayınlarda da seni ben takip ediyor olacağım.
İnşallah abi.
Ve yani benden izleyen arkadaşlar Can'ın aşağıda linkini bırakıyor olacağım. Oradan da Can'ın kanalına Abone olabilirsiniz. Destek olma bablı. DLive'da yayın yapıyor. Oyun yayınları DLive'da ama YouTube'a da ağırlık vereceğinden eminim.
Evet.
Bu sistemle zaten vermesi de gerekiyor.
Yani.
Ee, Can sen ne yapacaksın? Son sözlerini alalım da bitirelim artık.
Vallahi abi heyecanlıyım. Bilgisayar kullanmayı için merakla bekliyorum bilgisayar kullanmayı.
Bugün sabaha kadar oturacaksın herhalde.
Aynen, bugün sabahlayacağım.
<laughs> Hayırlı olsun diyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi.
Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.